İlmin kapısı Hazreti Ali'nin bir meselesi vardır. Bütün Müslümanların bu meseleyi çok iyi idrak etmesi lazım. Mübareğin bir Hristiyan komşusu var. Hristiyan komşu Hazreti Ali'yi evine çağırıyor. Evinde ona bir tabak üzüm ikram ediyor. Hristiyanla beraber üzümü yemeye başlıyorlar. Üzümü yiyorlar. Ondan sonra Hristiyan hanımına diyor ki, git bize şarap getir. Hazreti Ali'nin bulunduğu bir mecliste şarap istiyor. Bir testi şarap getiriyorlar. Sofraya koyuyorlar. Hanım gidiyor. Hristiyan Hazreti Ali'nin bardağına biraz şarap koyuyor. Kendi bardağına biraz şarap koyuyor. Ve başlıyor içmeye. Hazreti Ali içmiyor. Hristiyan diyor ki niye içmiyorsun? Benim dinimde, Allah'ın hükümlerinde bu haramdır diyor. Bu haramdır. Haram olan bir şeyi biz içmeyiz. Şimdi Hristiyan plan yapmış. Ya Ali diyor, ben az önce sana üzüm ikram ettim. Üzüm verdim. Bu şarap üzümden çıkıyor. Sen üzümü yedin, helal. Üzümden çıkan şarap haram mı oldu diyor. Aklınca köşeye sıkıştıracak. Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle diyor. Kızın var mı kardeşim diyor, kızın. Var mı? Var diyor. Hanımınla kızını çağırır mısın? Hristiyan komşu hanımıyla kızını sofraya çağırıyor. Hazreti Ali şöyle diyor. Bak diyor. Bu kadın sana helaldir. Bununla her beraber olman helaldir. Bu senin hanımındır. Ama bu senin kızın bu hanımından olmadır. Hanımından çıkmadır. Bu kız sana ebediyen haramdır. İşte şarap da bize böyledir. Hristiyan diyor ki aklıma yattı. Aklıma yattı. Bu insan Efendimiz Aleyhisselam'ın ilmin kapısıdır dediği kişidir. Bu insan nasıl ilmin kapısı oldu? İlim meclislerinde bulunarak oldu. Allah Resulü Aleyhisselam'ın sohbet halkalarında bulunarak oldu. Sohbet halkalarında bulunmayana hadislerde bir bedevi denir. Bir bedevi geldi şöyle dedi. İsim yok. Neden? Çünkü Allah Resulü'nün yanında değil, dava arkadaşı değil. Uzaktan iman etmiş, arada gelip görüyor. İlmin peşinde değil. Bütün işi dünya. Ama dava arkadaşlarından birisi geldiği zaman hadiste ne geçiyor? Ebu Bekir geldi ve peygambere şöyle dedi. Ali geldi ve peygambere şöyle sordu. Radıyallahu anh. Allah onlardan razı olsun. Bunlar dava arkadaşları olduğu için hadislerde de yüceltici olarak geçiyor. Yüceltiliyor. İsmi zikrediliyor. Davada bulunmayanın ismi zikredilmiyor. İşte melekler de bizim ismimizi Allah Teala'ya zikrediyorlar. İsmen. Bu gece Ahmet buradaydı. Senin ismini zikretti ya Rabbi. Bu gece İsmail buradaydı. Senin Kur'an'ından ayetler işitti ya Rabbi.
Özel gecelerde geceyi ihya etmenin en kolay yöntemi ilim meclisinde bulunmaktır. En kolay yöntemi budur. Sabaha kadar namaz kılsan bir rekat tamamlayamazsın. Ama ben sana şu hadis-i şerifi söyleyeyim. Sultanım Aleyhisselam şöyle buyurdu. Bir ilim meclisinde bir saat bulunmak, 1000 rekat nafile namaz kılmaktan üstündür. Burada aranızda hayatında hiç 1000 rekat nafile namaz kılmış olan var mı? Bir tahmin yürüteyim. Hatta tahmini ileriye götüreyim. İddia ediyorum. Kılan yok. 5 vakit namazı zor kıldırıyorum. 1000 rekat nafile namaz burada kimse kılmadı. Ama Efendimiz Aleyhisselam'ın verdiği müjdeye bakar mısın? İlim meclisinde bir saat bulunacaksın. 1000 rekat nafile namaz kılmaktan üstün bir ibadet işlemiş olacaksın. Bin netice. Özel gecelerde, bu hassas gecelerde en önemli şey ilim meclisinde bulunmaktır. Ve İslam'ı doğru yaşayabilmek için bize lazım olan silahları, kurşunu, silahı, makinalı tüfeği yani ilmi doğru yerden almaktır. Doğru yer ehli sünnet vel cemaat alimlerinin bilgileridir. Bu alimler 1400 senedir kitaplarında bu İslam'ı en kolay anlaşılabilir bir şekilde bize aktarmışlardır. Bizim yapacağımız şey dinlemek, idrak etmeye çalışmak ve etrafımızdaki insanlara aktarmaya çalışmaktır. Tıpkı onlar bize ücretsiz nasıl aktardıysa biz de etrafımızdaki insanlara bu bilgileri ücretsiz olarak aktaracağız inşallah.